Ve arama kurtarma çalışmaları, ekipler dünden bu yana aralıksız çalışıyor. Enkaz altından kurtarılanlardan biri on beş yaşındaki Günay'dı. Kamerayla yeri tespit edilen Günay'a tam dört saat sonra ulaşıldı. Günay yanına gelen itfaiye erine ne olur gitme diye seslendi. Enkaz altında kalan on altı yaşındaki İnci'nin yeri ise korkup havlayan köpeğinin sayesinde belirlendi. Genç kız on yedi saatlik çalışmanın ardından kurtarıldı. İşte deprem sonrası enkaz altından çıkan mucizelerin görüntüleri.
Günay, duyuyorsun değil mi ben sen benim rahat sesimi?
Evet, gitme abi.
Tamam, ben buradayım. Zaten arkadaşlarım da burada. Üste e, matkap seslerini duyuyorsun zaten.
Duyuyorum abi.
Yaşadığı korku yüzünden okunuyordu. Kurtarma ekibindeki itfaiye erine abi gitme diye seslendi. Enkaz altında kalan on beş yaşındaki Günay'a saatler sonra ulaşılabildi.
Abi şunu itiverin ya.
İçeceğiz içeceğiz merak etme sen. Seni alacağız, merak etme, tamam mı Günay?
Tamam abi.
Bir şey diyor mu başka bana?
Abi sana sen gitme.
Tamam Günay. Benim adım Gürhan.
Günay Özışık, Bayraklı'da yerle bir olan altı katlı Doğanlar Apartmanı'nın dördüncü katında yaşıyordu. Deprem anında evde tek başınaydı. Yeri kameralar yardımıyla tespit edildi. Ekipler iğneyle kuyu kazar gibi büyük bir titizlikle yanına gitmeye çalıştı.
Bacaklarım acıyor benim.
Bacakların ucu alacağız, o ağırlığı alacağız. Az kaldı Günay, tamam.
Abi delik açılmadı mı?
Az az açıyoruz Günay. Az az kaldı.
Günay enkaz altından tam dokuz saat sonra çıkartıldı. Annesi kurtulduğuna inanamıyordu.
Hayır, iyi. Ya sen ne diyorsun ya? Hastaneye gidiyoruz, tamam. Bak ya ben çıkardım, elimle çıkardım, iyi. Tamam bak. Sakin. Lütfen sakin.
Depremde yıkılan binalardan biri de Rıza Bey apartmanıydı. on altı yaşındaki İnci köpeğiyle birlikte enkaz altında kaldı. İnci'nin yeri korkup havlayan köpeği sayesinde belirlendi.
Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım. Tabii ki.
Çok korkuyorum.
Korkma.
Sağlık ekipleri genç kızı sakinleştirmeye çalıştı. Bir yandan da enkaz altında serum takıldı.
Korkma İnci, tamam mı?
Aa, deneyeceğim.
Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle.
Ne olur çıkarın beni artık.
Tamam. İnci, İnci bana bak. Bana bak. Ne zamandan beri keman çalıyorsun?
Ona, on, on yıl.
on yıldır. on bir yıldır. Annene çok benziyorsun. Dışarıda annenle konuştum. Annen gayet seni bekliyor, tamam mı? Biz senden haber ilettik.
İnci tam on yedi saat sonra enkaz altından çıkartıldı.
İlk önce köpeğini kurtardı. Köpeği çok korkmuştu. Daha sonra da e, İnci'ye ulaştım ben.
Enkaz altından çıkartılanlardan biri de Emine Eren'di.
Gel annem gel.
Annem biraz daha dönebilir misin? Tam yat anne.
Biz senin çocuğunuz gel.
Ha, çocuğunuz biz senin. Hadi.
Gel korkma. Bitti bak gel.
altmış iki yaşındaki kadın on dört saatlik çalışmanın ardından kurtarıldı.
Anne hoş geldin. Hoş geldin.
Aynı binada yaşayan otuz beş yaşındaki Gülçin Soydansa on altı saat sonra enkaz altından çıkartıldı.
Ablam, bizler sizler için geldik. Kollarını öne ver. Kollarını öne ver. Ablam, gel. Cemil'in boynunu takın. Abla, gel. Biz, biz devletiz abla, gel.
Gel, gel, gel.
Yüzler gülmeye başladı. Saatler sonra bir kişiye daha sağ salim ulaşıldı. Şu anda yaşam koridorundan güvenli bir şekilde aşağı indiriliyor. Görevlilerin yüzleri gülüyor aşağıda. Sedye hazırlandı. Buradan hemen hastaneye kaldırılacak.
Ve bir başka kurtarma çalışması. Ekipler altmış beş yaşındaki Halim Sarı'nın yerini saatler sonra belirledi.
Halim amca, söyle bakalım ne diyorsun? Çağıralım mı onu, öyle, öyle mi diyorsun? Ne, niçin? Sen İT'lerin, İT'lerin sesini duyuyor musun? Öyle mi? Tamam.
Çok sayıda binanın yıkıldığı kentte birçoğu da büyük hasar aldı. Yan yatan binalar iş makinalarıyla destekleniyor.